Kuvars çıkabiliyor, kalsedon çıkabiliyor, birçok taş çıkabiliyor, boş da çıkabiliyor. Hiçbir şey de çıkıyor.
Olsun. Deneyelim mi? En iyisi hangisi peki? Yani hangisinde biz çok sevinmeliyiz, ona göre tepki vereyim. <laughs>
Su çıktığımız zaman sevinmek zorundayız kardeşim. O su çünkü o su bizim için pek bir anlam ifade etmiyor ama Avrupa'da muazzam derecede değerli.
Öyle mi? Taşın içinde oluyor bunun.
İçinde su olsaydı 3000 liraydı. Su olmadı 200 lira.
Peki su olsa düşmüştü suyun şu an gitmişti zaten.
Tabii.
Su yine...
<laughs> O yüzden salladık ya.
Ha, okey.
<laughs> Şimdi burada koca alalım, niye atalım canım?
Bunları alıyor muyuz, atıyor muyuz? Gittiğin yerde yakut...
Sina'dan tutun da Zekeriya Razi, modern eczacının babası. Kendi işimiz taş ihracatı tam 1 milyar dolarmış arkadaşlar. Bir yıl sonra Çin'in işleyip sattığı fiyat 181 milyar dolar.
Ne?
Ya. <laughs> Biz hamı 1 milyar veriyoruz, onlar
Ham taşı veriyor, işliyorlar bir yılda
181 milyar dolara sadece bizimkilerin verisi.
181x yapmış Çin. Nasıl yani?
Salla bakayım ne var?
Tamam. Su var, su var, yemin ederim su var, yemin.
Ama 3000 liraya kıracağım bak ona göre.
Kırmayalım abi 3000 lirayı. Kırayım mı?
Kır abi, insanlar görsün ya.
Su ve diğeri gibi beyaz mı içi böyle böyle?
Abi içinde çıkacağını Allah bilir, ben bilemem.
Burasını mı kırayım?
Abi yavaş yavaş vur, eline zarar ver. Orasıyla vururken kaydırabilirsin, arkasıyla vur.
Allah su düştü, su dökülüyor.
Haydi.
Abi bu su mu para ediyor? 3000 lira mı aktı şu an?
3000 lirayı akıttın abi. <laughs> 200 lira oldu şu an değeri. <laughs>
Bir anda 2700 lira değer Bitcoin gibiyiz şu an. <laughs>
Oo. <laughs> Çok keskin görüyorsun değil mi? Maden suyu gibi ama çok keskin bir tadı var. Yani hangi şartlarda oluştuğunu bilmiyoruz.
Ben bunu odama koyarım yani. Bu benim için güzel bir anı. Ama su çıktı abi biz yani. Su var abi.
Kır abi.
Su var abi.
Abi.
Abi su var abi.
Lan ne ballı adamsın sen ya.
Kırıyor muyuz?
Kır abi.
Bak zaten hani şeyden de anlıyorsun. Şuradan böyle suları sızıyor, nemli yani.
Bak.
Aha bak, bak delik açtık bir tane su çıkıyor orada. Bak. Aa!
Şöyle dökeyim bunu.
Ana! Kaç milyon yıllık su çıktı içinden ya?
35 milyon en düşük, bakın gel burada.
35 milyon yıllık su mu çıkıyor içinden?
En düşük.
Ne?
35 milyon yıl önce girmiş buraya.
Bir 3000 lira daha gitti. Bir şey diyeceğim yani bak.
Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ, Konya'nın bir kısmı, Manisa, buralarda yakut olduğuna şahit. Hatta konum olarak, ama o zamanki bilgiler bugünkü gibi değil. Falancanın sınırı gibisinden acayip acayip bir bilgiler var. Hepsinin yerini bulduk ve olduğu gibi duruyor ve çok büyük bir rezerv var ama gem kalitesi.
Ne yapıyorsun, niye çıkartmıyorsun?
Gücün yetmez, vaktin yetmez, bir de sınır var. Sınıra uymak zorunda. Etik bir olay var burada. Doğanın dengesini bozmamak için ben belli bir bölgeden fazla bir taş almam. Çünkü oranın kolektif...
Manzara için durduk. Önce bir şu güzel manzarayı bir göstereceğim. Yani inanılmaz manzara var. Manzara için durduk. Abi bu ne dedim? Bu fosilmiş. Tabii ki satış yasal değil. Biz de bunu almayacağız ama bu da ne kadar bu arada ortalama?
Şimdi bunlar eğer ki üst kalite kristalleşmesi milyon dolarlara satılıyor yurt dışında.
O yüzden bunlar kesinlikle yasaktır, yasal değildir.
Kesin emin miyiz yasak oldu?
Kesin eminim. Çıkalım daha güzel. Yasal olsaydı 2000 lira rahat edecekti. Yasal olmadığı için zaten satılmıyor.
Duyuyor musun? Satılabilse 2000 lira.
Çok rahat ederdi.
Şu hali.
Şunları söyleyeyim. Yurt dışında en kötü ihtimal milyon dolarlardan bahsediliyor bunlar.
Ne? Milyon dolar bu.
Ve efsane değil. Yani
Milyon dolar ister misin? <laughs> Neyse.
gelmiş parçaları. Bir kişi uygun ekipmanlarla buradan çok sayıda taş toplayıp götürebilir. Gerekli yasal izinleri aldıktan sonra.
Bu ona göre. Bunu kaldır götür işle sat 100 bin lira mı abi?
Pazarını bul 100 bin lira.
Bu ne? Abimizin deposuna. Çok merak ediyorum yani. Sen bize anlat. Uuu, mağaza gibi burası.
Çıkalım.
<laughs>
Yıllardır biriktirdiğim taşlar var burada arkadaşlar. Çoğu da kristal formdadır. Şimdi Orkun'un burnunun üstündekiler şundan epidottur. Bunlar da kuvars, epidotlu kuvars olarak geçer. Bu taş Avrupa'da muazzam derecede değerli yurt dışında. Ve sadece İran'dan çıktığını sanıyor. İşin ilginci. Hayır yok, bu Hakkari'den.
Maraş'tan mı çıktı bu da?
Biz bu yıl Berlin veya Münih'teki fuara gidip bu taşlarımızı götüreceğiz. Yani şuradaki taşlarımızı götüreceğiz. Kardeşim bakın bu taşlar burada da var. Şu taşları görüyor musunuz?
Abi çok güzel ya.
Abi bakın burası klorit, yeşil kuvars.
İnanılmaz güzel yani. Çok güzelmiş.
Şunlar da neceftir içerisindekiler. Yani bir kayaç üzerinde 1, 2, 3, 4 farklı mineral var. Ne kadar çok karışık ve güzel mineral varsa o kadar değerli.
Ne kadar abi mesela bunun değeri?
Avrupa'daki değerli yaklaşık 450-500 euro civarında. Ülkemizdeki değeri de yaklaşık 2000 lira civarında. Yani 2000 liraya da sen verir misin, ben vermem.
Ne?
Ne kadar güzel değil mi?
Böyle mi çıkıyor abi?
Cüruf evet bu şekilde çıkar.
Pavyon taşı mı bunun adı? Oğlum nasıl bir taş? Ben ilk defa böyle bir taş görüyorum hayatımda. Bak bu ne? Ne dedin abi buna?
Cüruf bu. Maden cüruf ama yanardağ etrafından çıkar. Bu taş Meksika'dan geliyor. Bizim ülkemizde de var ama bu kadar kaliteli değil. Amatist Türkiye'de Kahramanmaraş'ta çıkıyor, Yozgat'ta çıkıyor, Ankara'da çıkıyor, Balıkesir'de çıkıyor. Smithsonian'de ışıl ışıl bir taş.
Bu ne ya?
Ülkemizde çıktığı halde bilinmeyen taşlardan biri. Rengarenktir.
Aa çok güzelmiş gerçekten.
Yine Avrupa buna bayılır.
Abi bunun fiyatı nedir?
Bu yaklaşık 7000 lira civarı ama yurt dışı. Ülkemizde de ortalama 2500 lira, 2000 lira, 2500 lira civarında.
Daha az değerden gidiyor bizde de.
Tabii yani bizde daha az değerden gidiyor. MTA'nın sayfasına girdiği zaman insanlar bunu görebilir.
Aa bu da çok güzelmiş ya.
Volkanik cam olarak geçiyor. MTA'nın sayfasına girdiği zaman yeşil obsidyen nereden çıkar dediği zaman insanlar bu nereden çıktığını görür. Bunların içerisinde tüf dediğimiz yanardağ külleri var. Tüfleri gördüğünüz zaman bakarsanız toz gibi içlerinde. O tüfleri görüyorsanız bu gerçek yeşil obsidyendir.
Ne bu?
Siyah kıyanet bunlar.
Bu da çok enteresan bir şey.
Çok ilginç bak şu.
Baksana.
Görüyor musun abi? Şu Alaçam amatisti Balıkesir. Bu aslında bu ametrindir. Amatist ve sitrin karışımı bir taştır. Şunun güzelliğine bakın.
Aa bunun da rengi çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi? Bal gibi.
Evet.
Bu normalde sitrin sanar insanlar ama bu sarı kalsittir ama kristal olduğu için aragonit olarak geçer. Buna spray kuvars diyorlar yurt dışında. Bu her bir kristal piezoelektrik üretir. Her bir kristal ucundan uyarıldığı zaman elektrik akımı verir.
Aa.
Verir ve de alır. Hem verici hem alıcıdır bunlar. Şimdi bunlar değerli taşları. Bu üzerindeki mikaşist ailesinden altın gibi olan şey altın değildir. Lepidolittir.
Hmm.
Lepidolit de %3.7 Lityum içeriği barındıran bir mineraldir. Lityum tuzlarını biliyorsunuz bugün. Doktorlar antidepresan olarak verir. Tarihte de bu taş aynı benzer şeylerde kullanılmış. Rivayet odur ki cinlerin hani vampirlerin sarımsaktan kaçtığı gibi bu taşların da cinlerin kaçtığı rivayet edilir.
Bak altın tozu gibi kalıyor öyle.
Tabi bu rivayettir. Biz sadece bilgi aktarıyoruz.
Allah Allah.
Bak bu çift kutuplu kuvars elindeki Herkimer Diamonds diye geçiyor dünyada. Ülkemizde tamamen doğalı var bak.
Hep böyle aldı bak direkt.
Abi işte bunun çift uçlu yaptığın zaman her uçtan bir şekilde uyarıldı diyelim bu taş. İki uçtan da elektrik üretiyor. Piezoelektrik denilen bu elektrik birçok alanda da kullanılıyor zaten. Türkiye'nin sitrinleri.
Aa, bu da çok enteresan.
Şu sarı tarafı sitrin. Bu petek sitrin olarak geçer. Kütahya'dan çıkar. Güzelliğine bir bakın arkadaşlar.
Aa, mavi işte çok güzelmiş şunun. Bu da çok güzelmiş abi ya. Şunlar
Bu da Blue Aragonit arkadaşlar. Fakat taşların hepsi o kadar masum değildir. Bazı taşlar var ki zehirlidir.
öyle mi?
Demir oksit, bakır oksit gibi vücudumuza giren uzun süreli girdiği zaman zehirleme yapar ve ağır metal zehirlemesinden dolayı zehirlenir gidersiniz, farkına da varamazsınız. Evet bakın bu taş zehirli taşlardan biri. Şunu yalarsan ölürsün.
Ne bu ya?
Arsenik.
Ha. Siz aldığınız taşları yalamayın.